Steam belirlemiyor kuru. Steam kur belirliyor arkadaşlar. Steam'deki kur şöyle çalışıyor. Steam'deki kur ya herkes götünden sıkıyor abi. İki tarafta yanlış biliyor. Steam kuru şöyle çalışıyor arkadaşlar. Steam bir kur var Steam'de. Next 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 finish derseniz oyun yapımında oyunu Steam'e koyarken Steam kuru 2.5 gibi bir şey oluyor. 2.5 mu 3.5 mu ne alıyor? Next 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 finish derseniz buna göre şey yapıyorsunuz. Genellikle indie firmalar adam Türkiye'de bir ülke bile olduğunu bilmediği için next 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 finish derken dümdüz 2.5 3.5 kurdan alıyor. O yüzden sıkıntı yok. Bunu mesela birçok şeyde Final Fantasy'de özellikle fark edebilirsin. Final Fantasy'nin oyunu hayvan gibi ucuz Türkiye'de. AAA firmaları bunlar için insanlar tuttuğu için bu hani ekonomiler her yerde nasıl bilmem ne filan diye tuttukları için adamlar ekonomiyi biliyor, ona göre kendi kurlarına giriyorlar. Ubisoft mesela o yüzden 240 TL çıkartıyor ki ucuza çıkartıyor Ubisoft da. Steam kur güncellemesi yapabiliyor. En son bunu Brezilya yapmıştı galiba ya da Arjantin'e yaptı. Hangisine bilmiyorum. Brezilya yaptı galiba. Brezilya, Arjantin ve Türkiye çok en ucuz firmalar ülkelerdi. Sonra Brezilya dediler ki biz bir güncelleyelim. Brezilya şu anda en pahalı ülkelerden birisi oldu. Brezilya diye hatırlıyorum ben de. Arjantin hala ucuz diye hatırlıyorum.